Bakalım Sektörel Haber Merkezi'nin sıradaki durağı neresi?
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi de sizlere Antalya'dan sesleniyoruz. İlke Bebeğe konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Emine Arslan bulunmakta. Bakalım bize bu güzel rengarenk mekandan ne gibi bilgiler verecekler. Bütün anne ve babaları ekran başına davet ediyoruz. Gelin bizi dikkatli dinleyin diyoruz. Emine Hanım merhaba.
Merhabalar.
Emine Hanım, sohbetimize geçmeden önce öncelikle firmanın kuruluşundan bahseder misiniz?
Biz doksan yılından beri bu firma beraberiz. Bebek sektöründeyiz.
Evet.
yirmi bir yirmi iki yıldır bu işte uğraşıyoruz.
Bayağı eski artık.
Evet, evet. Antalya'nın en eskilerinden biriyiz.
Evet, eşinizle beraber değil mi?
Beraber, aile, evet, aile şirketi.
Aile şirketi. Güzel. Peki Emine Hanım, bize vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz? Biz ürün çeşitlerinizi de çok merak ediyoruz. Yani bir anne baba diyelim, kapıdan içeri girdiği andan itibaren buradan ne gibi çeşit ürünler al- alabilecekler, nasıl hizmetler görebilecekler?
Şimdi e, anne ve baba kapıdan girdiği andan itibaren doğumda kullanabileceği ve bir yaşına kadar kullanabileceği her türlü ihtiyaca sahibiz. Bunları karşılayabilecek çeşidimize de sahibiz. Ürünlerimiz olarak genelde uluslararası markaları bulunduruyoruz. Maxi-Cosi, Queenie, Chico, İdil, Avent, Uni, ıslak mendillerde, bebek mobilyaları özellikle bizim çok büyük e, çeşit olarak yelpazemizi kapsıyor.
Hı hı.
Meltem, Belis, uyku setleri, zıbın takımları, badileri, her şey. Ne ararsanız her şey.
Her şey, yani emziğine kadar, değil mi?
Evet.
Patik, işte ayakkabısına kadar her şeyi düşünmüşsünüz.
Her şey.
Evet. Şimdi e, tabii sonuçta ürün alırken özellikle anne babalar çok dikkat etmeliler, değil mi? Yani işte e, pazarda sağda solda işte e, olan ürünleri almamaları gerekiyor. Sonuçta e, direkt e, vücuda temas ediyor. Yani o yüzden sağlık açısından.
Kesinlikle. Zaten anne baba bu konuda bilinçli olmasa bile biz İlke Bebe olarak asla bu tür ürünleri firmamızda barındırmıyoruz. Bizim bebek sağlığı bizim öncelikle olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Genelde organik ürünler kullanıyoruz. Kanserojen madde içermeyen, pH dengeleri doğru olan, P P A'ları düzgün olan ürünler satıyoruz genelde.
Evet. Siz peki e, biraz daha aileleri bilinçlendirelim bu konuda. Ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
E şimdi bebek sağlığı e, insanların en büyük, en e, kıymetli varlığı bebekleri. Bebek sağlığı başka bir şeyle kıyaslanmaz. Pazardan beş milyon liraya, üç milyon liraya kıyafetler alıyorlar. Bu kıyafetler ne olduğu belli olmayan kıyafetler. Bebek tenine değdiği anda içindeki kimyasal maddeler direkt bebeğin teniyle beraber vücuduna nüksediyor. Sonunda telafisi olmayan şeylere sebep oluyor. Bunlar çok önemli ama bazen maddi olarak ufak rakamlarla alışveriş yapmak isteyen anneler istemeyerek bebeklerine zarar veriyorlar. Bence kesinlikle böyle bir şeye girmesinler.
Evet.
Mesela bebek koltuğu. Dünya ölümlerinde ilk sıralardayız. Çocuk ölümlerinde.
Tabii.
Çünkü koltuk kullanma alışkanlığı hala yok.
Evet, yasa çıktı ama yaptırımda ve uygulamada hala eksikliklerimiz var. Kesinlikle otokoltuksuz seyahatin olmaması lazım. Artık bunun ciddi anlamda yatırımları olması lazım.
Maalesef e, çoğu zaman trafikte uzun yolculuk, yolculuklarda da karşılaşıyoruz.
Aynen. Ve birçok bebek ölümleri ani frenlerden, çocuğun ön cama kafasını çarpmasıyla olan ölümler oluyor.
Ön tarafta çocuk oturtturuyorlar.
Ön tarafta çocuk olmaz.
Çok yanlış.
Evet. E, kanunlarımız çıktı ama yaptırımlarımız hala eksik. İnsanlarımız da bu konuda bilinçsiz. Hala çocuklarının canlarını tehlikeye atabiliyorlar.
Ama işte dikkat edilmesi.
Derhal buna bir çözüm bulunması lazım, derhal.
Evet. Yani çok maliyetli aslında şeyler değil. Özellikle bir can için, bir, değil mi?
Hayır değil. Kesinlikle değil.
Çocuk can için hayatta yani.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Tabii koltuklarda da ayrım var. Yani e, testlerden geçmiş, kalite kontrolleri yapılmış, onayları alınmış koltuklar alınmasını tavsiye ediyoruz. Bu onaylı ürünlerin de kalite olarak, fiyat olarak aralarında farklılıklar var. Her bütçeye göre fiyatlarımız var.
Evet, yani değişiyor diyorsunuz.
Tabii ki illaki iki milyarlık koltuk alınacak diye bir şart yok. iki yüz T L'ye de koltuk alabilir. Ama çocuğunun can güvenliğini bu şekilde sağlayabilir.
Markalar farklı ama sonuçta işlevi aynı diyoruz.
Markalar farklı. Tabii ki aynı, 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 aynı.
Kesinlikle. Yani buradan da aslında e, ekran başındaki izleyicileri, anne ve babaları da biraz olsun bilinçlendirmiş olduk.
Kesinlikle. Evet.
Mutlaka trafiğe çıkarken e, arka koltukta, değil mi? Bir e,
Arka koltukta ve koltuğuna oturtarak seyahat etmek zorundalar. Kucaklarında asla.
evet.
Çünkü bebeği kucağa aldığı zaman annenin güvencesine anne öne fırlayabilir, çocuk elinden fırlayabilir ya da çocuk kucakta durmayabilir, ani bir frende çarpabilir darbeden dolayı.
Arka koltuğa monte ediyorlar zaten, değil mi?
Arka koltuk, evet. Arka koltuğa monte edip bebeklerini oraya oturtacaklar.
Evet. Beşik e, de var çok fazla.
Evet, beşiklerimiz de var.
Evet.
Bebek oda takımlarımız, tek beşiklerimiz, tek sepetlerimiz, emzirme döneminde annenin yatak ucuna koyduğu.
Yani şimdi beşikte yani her gün almıyorlar sonuçta. O yüzden beşik alırken de dikkat etmeleri gerekiyor.
Ama şimdi beşik, tabii ki dikkat etmeleri gerekiyor. Şöyle bir şey de var. Bizim beşiklerimiz büyüyebilen, yani ileride genç odası olabilen, isterse sallayabilen, sabitleyebilen, yani bir beşikte e, bütün aradığı özellikleri bulabilecek. E, evet.
Allah, çok merak ettik şimdi. <laughs> Ürünlerimiz nasıl yani, onu hem e, genç odası olarak da kullanabilecek mi?
Evet. İlk etapta üç dört yaşına kadar yatma bölümünde isterse sallayabiliyor, isterse sallanmayan beşiklerde alınabiliyor.
Evet.
Daha sonra beş yaşından sonra sallanır bölüm ayrılıp tek kişilik yatak olabiliyor ve on beş ile on sekiz yaşına kadar da bu yatağı kullanabiliyor.
Ah, süper.
Bu durumda anne de her yıl beşik değiştirmek zorunda kalmıyor.
<laughs> Ne kadar e, güzel oldu böyle, değil mi?
Evet.
Ekonomik, gayet güzel.
Tabii, tabii ki.
<laughs> Süper. Peki ürün garantimizden bahsedelim.
Evet.
Beşiklerde işte e, araba koltuklarında özellikle.
Şimdi zaten bütün ürünlerimiz iki yıl garantili. Mobilya ve beşik konusuna geldiğimiz zaman iki yıl firma garantisi, beş yılda yedek parça garantisi, yedi yıl Garanti kapsamında.
Evet, yani bir sıkıntı olduğu zaman e, değişimini yapıyorsunuz.
Derhal, derhal. Aynı şekilde.
Bir yedek parça sıkıntısı olduğu zaman da değil mi?
Derhal firma zaten firmanın sorumluluğunda, biz de bu sorumluluğu taşıyarak müşterilerimize hizmetimizi sunuyoruz.
Güzel. Peki e, burada kullanılan e, gördüğümüz kadarıyla işte kremler var, hani e, vücuda direkt e, kullanılacak değil mi bebekler için?
Tabii ki.
Onlardan evet.
Şimdi e, bizlerin kullandığı şampuan, sabunlar ve kremleri bebeklerimize kullanamıyoruz.
Tabii.
Çünkü onların tenleri çok hassas olduğu için pH dengelerinin olması gerekiyor mutlaka. Genelde içerikleri e, papatya özlü, bitkisel özlü. Bir yaşına kadar bu şekilde kullanım. Bir yaşından sonra normale geçebiliyor.
Güzel.
Artık e, ten hassaslıktan çıkmış oluyor ama ağırlıkta ilk etapta kesinlikle normal ürünler tavsiye etmiyoruz.
Güzel.
Mutlaka bebek ürünleri, hatta ve hatta organik ürünler. Hiçbir kimyasal madde içermeyen.
Organik ürünlerin öneminden biraz evet bahsedelim çünkü gerçekten e, bebekler için çok önemli.
Evet.
Artık şimdi bile biz hep organik e, meyvelere, organik işte ürünlere kaçıyoruz değil mi?
Aynen.
Çocuklar için tabii.
Kıyafetlerde de böyle. Kozmetik ürünlerinde de böyle. E, artık bırakın bebekleri, bizler bile böyleyiz.
Tabii ki kesinlikle.
Buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Hala kimyasal madde içeriği çok yüksek olan bebek ürünleri satılıyor.
Maalesef.
Mutlaka pH dengelerine baksınlar. İçeriklerine baksınlar. Almadan önce mutlaka prospektlerini okusunlar. Bu çok önemli çünkü.
Evet. Ama sizin gibi zaten işini kurumsal yapan bu tür e, mağazalarla alışveriş yaparlarsa zaten o sıkıntı evet olmayacak.
Bu sorunlar ortadan kalkmış oluyor. Evet.
Biraz da bize e, mağaza özelliklerinizden bahsedin. Burası gerçekten çok büyük bir yer.
Burası bin altı yüz metrekare.
Evet, iki katlı, üç katlı.
Depomuz üç katlı. Evet, altta depomuz da var. Ee, mobilya ağırlıklı. Bizim bin altı yüz metre olma sebebimiz mobilya ağırlıklı olduğumuz için sergileme açımızdan çok önemli. Burası bize yetmiyor.
Evet, zaten e, bir şubeniz daha var değil mi?
İnşallah bizim hedeflerimiz, bir şubemiz daha var ama yine de konsept olarak yeterli olmuyoruz. İnşallah hedefimiz en kısa sürede beş bin metrekareye geçip daha büyük bir alanda hizmet vermek.
Hı hı. İnşallah diyoruz.
İnşallah.
Peki e, diğer illerden e, size ulaşmak isteyen izleyicilere yardımcı oluyor musunuz?
Bizim internet sitemiz de var.
Hı hı.
Antalya dışındaki birçok illere hizmet veriyoruz zaten e-ticaret.
Evet.
Yani ürünlerimiz sadece Antalya'daki müşterilerimize hizmet vermiyoruz. Türkiye çapında her yere hizmetimizi veriyoruz.
Güzel.
Bizi görmek isteyenler w w w nokta ilke bebe nokta com'dan ziyaret edebilirler. Ürün yelpazemizi görebilirler, çeşitlerimizi görebilirler. yirmi dört saat yaklaşık canlı hizmetimiz var. Sormak istediklerinizi bize sorabilirler.
Öyle mi?
Her türlü cevabı anında karşılıyoruz.
Daha ne olsun.
Cevaplıyoruz yani.
E şimdi tabii ki e, özellikle e, ilk defa anne, değil mi? E, aile olan, anne olanlar için çok e, önemli bir konu.
Anne olanlar, evet. Meraklılar, evet. Ve bu konuda e, hizmetlerimiz sınırsız.
Evet, her an böyle <laughs> sizi arayabilirler.
Alışveriş önemli değil. Arayabilirler, canlı yayında bağlantı kurabilirler. Biz her türlü sorulara açığız.
Bence öncelikle gelip yerinde görmeleri gerekiyor.
Yardımcı oluruz. E, mutlaka. İlke bebeği mutlaka.
Bence.
<laughs> Bence kesinlikle.
Antalyalı olup da İlke Bebe'ye uğramayan yoktur zaten. Varsa da sizin kanalınıza lütfen gelsinler, bir çayımızı kahvemizi içsinler. <laughs>
Evet, yalnız şöyle bir şey var. E, burası gerçekten çok büyük, güzel bir yer. Yani e, kapıdan içeri girdiğiniz andan itibaren burada her türlü ürünü görebileceksiniz. Yani bölünmeyeceksiniz. İşte beşiği buradan alayım da gidip işte kremini başka bir yerden alayım, İşte şunu başka bir yerden alayım yok. Buradan bütün ürünlerinizi alıyorsunuz. A'dan Z'ye ve devam ediyorsunuz.
Aynen. Sıfır gruptan, mobilyasından, bebek arabasından, otokoltuğundan, mama sandalyesinden ve bisikletine kadar her şey bizde mevcut.
Süper. Peki kaç personel hizmet veriyoruz?
Biz yirmi beş kişi çalışıyoruz.
O yirmi beş kişi de e, buradan tabii ki.
sekiz dokuz kişi geri hizmette, müşteri hizmetlerimizde. on dört kişi satışta.
Evet, yani şunu anlamış olduk burada. E, satış öncesi kadar satış sonrasında önemini anlamış olduk.
Çok. Bizim asıl işimiz bu zaten. Asıl işimiz bu. Ki genelde bizim müşteri memnuniyetimiz buradan geçiyor. Hizmetimizden geçiyor.
Evet.
Bizden alışveriş yapan müşterimiz bir daha hiçbir yere gitmez.
Ne kadar güzel. Yani dışarıdan bir ürün alsalar bir daha aynı bir sorun olduğu zaman ulaşamayacaklar. Ama burada olduğunuz sürece yardımcı olacaksınız.
Her dakika muhatap olabilecekleri kişiler var.
Ki hassas bir konu bu.
Ki personelimiz bizim, yani yeni bir personelimiz değil. Bizim personelimiz on beş, on sekiz, on dokuz yıllık personellerimiz. Yani ekip olarak beraber başladık, beraber devam edeceğiz inşallah.
Çok güzel. Hepsi tecrübeli. Güzel. Peki hedeflerimiz <laughs> süper.
Hepsi de donanımlı.
Hedeflerimizi az çok anlamış olduk. Hani e, şubeleşmeyi de zaten düşünüyorsunuz.
Evet, evet.
Biz biraz daha e, merak ediyoruz. Dünü konuştuk, bugünü konuştuk. Bir de yarınları konuşalım sizlerle.
E, hedeflerimiz çok. Talepler doğrultusunda bunları gerçekleştireceğiz. İlk hedefimiz e, metrekare olarak daha büyük bir alana geçmek. Daha katlı bir mağazaya geçmek. E, zaman içinde de şubeleşmek. Farklı şehirlerde.
Evet, güzel.
İnşallah.
İnşallah diyoruz. Biz de bekliyoruz zaten.
İnşallah.
Bu kaliteyi her yere taşıyın diyoruz zaten.
İnşallah. İnşallah.
Hijyeniniz de zaten ortada.
Evet.
Gayet hijyenik her yer ve daha ne olsun diyoruz. Mutlaka herkesin gelip buraya görmesi gerekiyor.
Mutlaka. Mutlaka.
Evet, biz biraz da sektörel sıkıntılara değinelim. Yani aslında başta konuştuk yani hani e, ürün alırken dikkat etmeleri gerekiyor vesaire. Ama hiç işi bilmeyen insanlar da bu işe girişebiliyor, değil mi? Hani bunlar sektörel sıkıntılar olsa gerek veya işte e, bir işte e, ürün satarken farklı bir ürün olarak yapabiliyorlar, koyabiliyorlar.
Kesinlikle. Taklitleri çok fazla.
Maalesef.
Ee, tekstilde özellikle merdiven altı üretimler çok fazla. Bu konuya çok büyük yatırımlar gelmesi lazım.
Tabii bunlar sıkıntılar.
Çünkü bebek sağlığı hiçbir şeyle kıyaslanmaz zaten. Buna asla izin vermemeleri lazım. Ama bu konuda ben tüketicilerden de rica ediyorum. Markası ne olduğu belli olmayan, ürün içeriği ne olduğu belli olmayan lütfen ürünleri almasınlar.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Çünkü onlara da kapı açmış oluyorlar ve istemeyerek bebeklerine zarar vermiş oluyorlar.
Maalesef.
Bu çok önemli.
Burada da tabii ki ailelerin bilinçlenmesi gerekiyor.
Kesinlikle hepimizin, hepimizin.
Sizler sayesinde olacak diyoruz.
İnşallah biz burada üstümüze düşeni yapıyoruz. Bu eğitimi bize ulaşabildiğimiz herkese bunu veriyoruz ama e, siz de bu konuda yardımcı olmanız gerekiyor medya, medya olarak. Çünkü bu çok ciddi bir konu. Merdiven altı üretimler, kimyasal kullanılan maddeler, e, bunların önüne geçilmesi lazım.
Kesinlikle.
Zaten Çin'de biliyorsunuz e, Çok büyük bir problem e, yaşandı bu konuyla ilgili ama hala hala bilincinde olmayan aileler var.
Maalesef. Bizler de sizin gibi medya olarak, sizin gibi böyle işini güzel yapan, güler yüzlü, kaliteli kurumsal firmalara ulaşıyoruz ki, sizlere ekranlara taşıyoruz ki ekran başındaki izleyicileri, yani insanları, aileleri biraz daha bilinçlendirin diye.
Evet. Evet. Hepimizin insanlık olarak bu görevi. Sadece bu, bu görev için değil.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Sadece bebek ürünü için değil. Bütün ürünler için görev.
Kesinlikle.
Hepimiz.
Yani bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ve başarılarınızın devamını diliyoruz Emine Hanım.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizinle sohbet etmek çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, görmüş olduğunuz gibi Antalya'da İlke Bebe'ye konuk olduk ve firma sahibi Emine Hanım'la da çok hoş sohbet içerikli bir röportaj gerçekleştirdik. Burada gerçekten A'dan Z'ye çok güzel, kaliteli, güler yüzlü hizmet sunuyorlar ve siz de gelin bu kaliteyi burada görün diyoruz. Mağazada görün diyoruz. Zaten gez gez bitmiyor. Çok büyük bir yer ve burada çok güler yüzlü personellerle hizmet alabileceksiniz. Çocuklarınız, bebekleriniz sizin için çok önemli sonuçta. Onların sağlığını da riske atmayın diyoruz. Buradan aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.